Sana söylemiştim. Bundan sonra karşında bir Yunus var. Tek gözüm sürekli üzerinde olacak demiştim. Kim bu mesajın sahibi? Seni göremeyen, çok özleyen kim bu?
Ya ne bileyim ben. Yanlış numaradır baba.
Yanlış numaradır. Bu yanlış numara. Yalan makinesi hata yapıyor, yalan söylüyor. Bak seni ezmek istemediğim için aramıyorum. Kim bu düdük?
Baba, ya sen bana güvenmiyor musun bir kere?
Sen sana yalan söyleyen birisine güvenir misin? Hı? Biraz empati. Güvenir misin?
Ay ben gidebilir miyim artık?
Tabii ki gidebilirsin. Ama ben de sana eşlik edeyim. Kimmiş bakalım bu mesajın sahibi? Hadi. Hadi. Haydi. Bana güvenmiyor musun? Sana nasıl güveneyim? Burada. Şu Telefonun çalıyor, açsana. Ya da dur ben açayım istersen. Sebahattin arıyor. Biz de yedik. Efendim?
Ne açmıyorsun lan telefonu?
Al Sebo. Seni arıyor. Devam et. Hadi. Bulacağım bakalım kimmiş bu.
Oğlum giriyordu lan.
Ne oldu? Mekanda yok galiba. Böyle bir rahatlık çöktü sana.
Baba sana diyorum yanlış numara diye.
Ha, yanlış numara. İyi. Bir daha arayalım.
Ece? Aa, niye konuşmuyorsun? Ha, naz yapıyorsun ki. Tamam peki. Ama konuş, böyle olmaz. Bak böyle olmuyor. Ha, sesimi duymak istiyorsun. Tamam. Hadi duy. Bak çok naz yapıyorsun. Ece. Hadi ama.
TANIŞTIĞIMIZA MEMNUN OLDUM. Yanlış numara.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.